Karı bacım anelerim ananın şerefini namusunu götünden sikerim amına kodumun evladı amına kodumun çocuğu.
Milyon milyon dolar Ahmet Kayalar. Milyon milyon dolar Ahmet Kayalar.
Seni benim elimden kim alacak amına
Vacırı rabara basar vacırı rabara hırla a a a a a a a a a. Elin güzel sevdiğim, hani bana ettin yemin. Elin güzel sevdiğim, hani bana ettin yemin. Elin güzel sevdiğim, hani bana ettin yemin. Ananın amına basarım kasırga. Kız bacırı rabara koru babara kodu bre izi yabara kodu bir şey amına kodumu yıkla. Vacırın amına basarım bacırın amına korum bu yok oğlum ananı takımı sikerim ölürsün amına kodumun evladı. Vacırı rabara basarım vacırı rabara koru babara kodu bre izi yabara kodu bir şey be ya. Ananın amına basarım ananın amına korum amına kodumun evladı amına kodumun yıkla. Vacırın amına basarım vacırın amına korum amına kodumun yıkla amına kodumun evladı. Otağının amına basarım. Otağını yerim otağını götünden başından sikerim amına kodumun eşeği amına kodumun evladı. Vacırı rabara basarım vacırı rabara hurum amına kodumun çocuğu amına kodumun evladı. Sen beni basabileceğini mi sanıyorsun amına kodumun çocuğu amına kodumun evladı. Ananın amına basarım ananı götünden sikerim amına kodumun evlatları amına kodumun şahmatı sen de öldün oğlum bana. Bu ananızın amına basarım ananızı götünden delirim takınızın amına basarım otağınızı sikerim otağınızı götünden başından sikerim.